Sayın seyirciler, Kahramanmaraş'ta bir vatandaşımız ev yaşamdan aldığı tablet cihazının bir yıldır kendilerini mağdur ettiklerini, arızalı tablet verdiklerini, iki adet aldıklarını ve iki defa servise gidip maalesef tekrar arızalı olarak tekrar iade edildiklerini ve konu hakkında da vatandaşımız tüketici hakem heyetine şikayet dilekçesini verdiğini belirtti. Bu konuda vatandaşlarımıza mikrofonu uzatalım. Vatandaşlarımızın bu mağduriyetinin ne şekil olduğunu hiç olmazsa kendi ağızlarından dinlemiş olalım. Sizi bir tanıyalım.
Kurtuluş Karaslan, Ayşe Karaslan'ın eşiyim.
Kurtuluş Bey, bu mağduriyet nedir? Bu cihazı Ev Yaşam Şubesi mi verdi size?
Evet, eşim çarşıdayken çocuklarım istemişler, bize de al anne, bize de al diyerek.
Evet.
Ve eşim de ikisini almış.
Evet.
Bu bedellerle zaten bedeller faturada belli.
Evet. Aldığından beri arızalı mı bu?
İlk bir ay böyle kullandık, ondan sonra arızalandı. Ve kendilerine ilettik. Genelde de bizim servisimize göndereceklerini söylediler. Faturayı getirin dediler. Faturayı verdik. Gitti. Takriben bir 15-16 gün sonra geri geldi. Cihazınız yapıldı, kullanabilirsiniz diyerek. Ve lakin eve gelip de açınca gördük ki hiç yapılmamış, aynı arıza devam ediyor.
Yapılmadı. Yapılmadı. Anladım. Takriben bir yıldır bu mağduriyeti yaşıyorsunuz.
Aynen ve
Buradaki şubedeki yetkililer sizi mağdur ediyorlar.
mağdur ediyorlar ve de azarlama da yapıyorlar.
Herhangi bir
Yani siz ne yaparsanız yapın bir şey anlayamazsınız diyorlar.
azarlama da yapıyorlar.
Hiç yani tüketiciyle sadece satılan malı yani sattıktan sonra biz arkasında değiliz malımızın ibaresini kullanıyorlar.
Evet. Şimdi sayın seyirciler, Kahramanmaraş Ev Yaşam Şubesi Kahramanmaraş şehir merkezinde vatandaşlara elektronik eşyadan tutun her şey satış yapabiliyor. Haber merkezimize ev yaşamla ilgili bir sürü vatandaşlarımızın şikayetleri söz konusu. Burada da tabii Kurtuluş Bey'in de mağduriyeti ortada. Hakem Tüketiciler Derneği'ne şikayet etmiş. Faturası da burada ve bir yıldır mağdur olduğunu beyan ediyor.
Artık bunun Kanal Maraş olarak da bu hakem heyetinin sonucunu da tabii sizlerle, kamuoyuyla paylaşacağız.
Artı bir şey daha ekleyebilir miyim?
Buyurun.
Bunların genel merkezi Elazığ'ymış. Telefonunu aldım, görüştüm.
Evet.
Oğuz Bey diyerek.
Evet.
Oğuz Bey, ona yine Allah razı olsun diyorum. Çünkü yardımcı oldu. Bana dediği kelime bu. Kurtuluş Bey gidin, birebir değişim iadesi yapılacak dedi. Bana.
Yapıldı mı?
Buraya geldim. Maalesef çünkü daha düşük bir modelle değiştireceğiz dediler. Belki aradaki farkı kapatacağız mı dedim. Onu unutun dediler. Yoksa ne yaparsanız yapın.
Anladım, anladım.
İbaresini yine kullandılar.
Evet sayın seyirciler, bir mağdur vatandaşımızın sesine kulak verdik. Kanal Maraş izlemeye devam edin.